Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, bugün sizlerle kalplerimizin derinliklerinde yankılanan, zihnimizin köşelerinde fısıldayan ve ibadetlerimizin saflığını bulandıran bir düşmanı konuşacağız. Vesvese. Arkadaşlar, şu an kalbinizde bir endişe hissediyorsanız, sabahları abdestinizi üçten fazla alıyorsanız ya da acaba namazımı doğru kıldım mı diye sürekli kendinizi sorguluyorsanız, bu sohbetimiz tam size göre. Şeytan sizi esir almış olabilir. Allah Teala bize Kur'an'da ne buyuruyor? Kul euzu bi rabbil felak min şerri ma halak. De ki, sığınırım ben, karanlığı yarıp sabahı ortaya çıkaran Rabbe, yarattığı şeylerin şerrinden. Ve kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas. Yüce Rabbimiz, insanların kalbine vesvese veren, insanların Rabbi, Meliki ve ilahı olan Allah'a sığınmamızı emrediyor. Vesvese, kardeşlerim, bir felakettir. Eğer endişe kalbe yerleşirse, insanı deve gibi güçlü olsa bile yıkar. Düşünün, içinizdeki o küçük ses sürekli ya yanlış yaptıysan, swingin kabul olmadıysa, swingin ya eksik bıraktıysan diyerek sizi kemiriyor. Bu ses kimi zaman o kadar güçlenir ki ibadetlerinizi defalarca tekrar etmeye, abdestinizi defalarca almaya, namazınızı yeniden kılmaya başlarsınız. İşte bu noktada tedavi edilmesi gereken bir rahatsızlıkla karşı karşıyasınız demektir. Kardeşlerim, başlamadan önce bu tür ruhunu besleyen içeriklerden haberdar olmak istiyorsan kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Birlikte imanımızı güçlendirelim, vesveselere karşı dimdik duralım. Bugün sizinle üç tür insanı detaylıca inceleyeceğiz. bir. Vesvese ile imtihan edilen. Bu kişiler sürekli şüphe içinde yaşar, ibadetlerini tekrar tekrar eder, asla tatmin olmaz. iki. Allah'ın vesveseye karşı koruduğu bu mübarek insanlar, şeytanın fısıltılarına karşı adeta bir kalkan geliştirmiştir. üç. Ve en önemlisi, vesvese ile yeni tanışan, henüz başlangıç aşamasında olan bu kişileri kurtarmak en kolaydır. Çünkü hastalık henüz yerleşmemiştir. Şeytan, sevgili kardeşlerim, binlerce yıldır insanlarla uğraşıyor. Halk arasında ne derler? Bir gün yaşça senden büyük olan seni bir yıl daha iyi tanır. Şeytan, senin zayıf noktalarını senden iyi biliyor. Çocukluğundan beri seninle. Hangi kapıdan girebileceğini, hangi düşünceyle seni sarsabileceğini çok iyi biliyor. Peki senin kapın hangisi? Hangi düşünce seni yoruyor? Hangi ibadet sana zor geliyor? İşte şeytan oradan saldırıyor. Şeytanın en tehlikeli vesveseleri görünmeyen dini konulardadır. Göz ile göremediğimiz, elle tutamadığımız konular, Allah'ın varlığından şüphe, peygamberlere şüphe, cennete şüphe, ahirete şüphe. İşte bunlar şeytanın en sevdiği alanlardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Şeytan insana gelip yeryüzünü kim yarattı, göğü kim yarattı, melekleri kim yarattı diye sorar. İnsan Allah der. Sonra peki Allah'ı kim yarattı diye sorar. İşte burada insan Allah'ın varlığından şüpheye düşebilir. Bu soru zihni bulandırır, kalbi karartır. Peki bu durum sahabeler zamanında yaşanmış mıydı? Evet, sahabeler peygamberimize geldiler ve "Ya Resulallah, içimizde öyle düşünceler var ki onları dile getirmeyi bile çok tehlikeli buluyoruz" dediler. Peygamberimiz ne cevap verdi biliyor musunuz? Bu imanın ta kendisidir. Bu endişeyi duymak, şüpheyi reddetmek imanınızın güçlü olduğunu gösterir. Çünkü endişeleniyorsanız, bu düşünceler sizi rahatsız ediyorsa demek ki imanınız sağlam. Dikkat edin, soru sormakla şüphe etmek arasında fark vardır. İşte size bir örnek. Günümüzde bir genç sosyal medyada çıkıp İbrahim peygamber Allah'ın gücünden şüphe etmişti, o halde şüphe etmek gereklidir diyerek dini eleştiriyor. Oysa İbrahim peygamber, "Ya Rabbi, ölüleri nasıl diriltiyorsun?" diye sormuştu. Ölüleri diriltebiliyor musun diye değil. Anlıyor musunuz farkı? O, Allah'ın kudreti hakkında şüphe etmedi. Sadece nasıl gerçekleştiğini öğrenmek istedi. Bu, ilim öğrenmek için sorulan sorudur, şüphe değildir. İkinci kapı, ibadet ve temizlik vesvesesidir. Bazıları abdest alırken vesvese yaşar. Saatlerce abdest alır, suyu israf eder. Bir noktayı üç kez yerine on kez yıkar. Soruyorum size, bu din kolaylık dini değil mi? Din size zorluk mu getiriyor? Allah, Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez buyurmuyor mu? Bir düşünün, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir müt, yaklaşık yarım litre su ile abdest alırdı, siz litrelerce su kullanıyorsunuz. Bu şeytanın oyunudur. Unutmayın, abdest temizlenmek için değil, bir ibadettir. Su bulamasak toprakla teyemmüm ederiz değil mi? Demek ki asıl mesele temizlik değil, Allah'a kulluktur. Şeytan sizi temizlik takıntısıyla Allah'tan uzaklaştırabilir. Buna dikkat edin. Üçüncü kapı, korku ve hastalık vesvesesidir. Bazılarımız ya hastalanırsam, logra, ya nazar değerse diye korkar. Sürekli endişe içinde yaşar. Kardeşim, Allah'a güvenmiyor musun? Peygamberimiz, Ayetel Kürsi'yi okuyan kimseyi gece boyu Allah'ın bir koruyucusu korur demedi mi? Allah sana, beni an ki ben de seni anayım demiyor mu?
Korkularınız sizi Allah'a yaklaştırmalı, uzaklaştırmamalı. Vesveseden kurtuluş yolları. Şimdi tedaviye gelelim. İşte vesveseden kurtulmanın beş altın anahtarı. bir. Sorunu kabul et. Önce problemi kabul etmelisiniz. Kabul etmezseniz tedavi olmaya çalışmazsınız. Kendinizi normal insanlarla karşılaştırın. Normal bir insan abdestini kaç dakikada alır? beş dakika. Siz yarım saat alıyorsanız bu normal değildir. Farklılıklarınızı görün ve tedaviye başlayın. Unutmayın, hastalığı kabul etmek tedavinin ilk adımıdır. iki. Allah'a yakınlaş. Şeytan vesvese verendir, kovulmuş olandır. Siz şeytanınızı nasıl kovarsınız? Peygamberimiz, mümin şeytanını aç bırakır, kafir ise şeytanını besler buyurmuştur. Allah'a yaklaştıkça şeytanın gücü üzerinizde azalır. Zikirleri artırın, Kur'an okuyun, namaz kılın, oruç tutun. Allah'a yakınlaştığınızda şeytan kaçar. Çünkü o, Allah'ın rahmetinden kovulmuştur ve onun rahmetine yaklaşanlardan uzaklaşır. üç. Dertleşme terapisi. Daha önce vesvese yaşayıp iyileşmiş biriyle konuşun. Acıyı yaşayan, tedaviyi bilen size en iyi rehberlik edecektir. Hiç düşündünüz mü? Neden vesveseli insanlar hep aynı şeylerden şikayet eder? Çünkü bu bir tür hastalıktır ve belirtileri genellikle benzerdir. Tedavi yolları da benzerdir. Deneyimli bir arkadaşınızla veya bir hocayla konuşun, sizi anlayacaklardır. Dördüncü, yalnızlıktan kaçın. Vesveseli kişi en çok yalnızlıktan hoşlanır. Çünkü yalnız kaldığında vesvesenin sesi daha güçlüdür. Sakın yalnız kalmayın. İnsanlarla bir arada olun, sohbet edin, muhabbet edin. Evinde sivrisinek olan onu dışarı çıkarır, evde tutmaz. Siz de evde oturmayın, dışarı çıkın, sosyalleşin, insanlarla buluşun, konuşun. Başkalarının dertlerini dinleyin, kendi dertlerinizden uzaklaşın. Beşinci, vesveseli insanlardan uzak durun. Vesveseli kişilerle çok vakit geçiren onlar gibi olur. Onların tabiatını alır, yükselmek yerine alçalır. İyileşmek istiyorsanız sağlıklı insanlarla vakit geçirin. Unutmayın, kişi dostunun dini üzeredir. Sevgili kardeşlerim, şeytanın vesveseleriyle mücadele etmek sadece bireysel bir çaba değil, aynı zamanda bir inanç ve sabır sınavıdır. Vesvesenin üstesinden gelme yolunda daha derinlere inelim. altı. Peygamber Efendimizin tavsiyelerini uygulayın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vesvese anında "Euzu billahi mineşşeytanirracim" diyerek Allah'a sığınmamızı öğütlemiştir.
Ayrıca bir kimse Allah'ı kim yarattı sorusuyla karşılaştığında Amentü billahi ve rusulih, Allah'a ve Resullerine iman ettim desin ve bu düşünceyi terk etsin buyurmuştur. Peygamberimizin bu ve benzeri tavsiyelerini günlük hayatınızda uygulayın. yedi. İlim öğrenin. Cehalet, vesvesenin en büyük yardımcısıdır. İlim ise onun düşmanıdır. İman esaslarını, fıkıh bilgisini, hadisleri ve Kur'an'ı doğru kaynaklardan öğrenin. Ne kadar bilgi sahibi olursanız, şeytanın sizi kandırması o kadar zorlaşır. Unutmayın, İmam-ı Gazali ne demiş? İlim, şüphenin ilacıdır. sekiz. Zihinsel disiplin geliştirin. Vesvese zihnin kontrolünü kaybetmesidir. Bu yüzden zihinsel disiplin geliştirmelisiniz. Düşüncelerinizi kontrol etmek için nefes teknikleri öğrenin, tefekkür edin, zikir çekin. Zihninize şeytanın değil, sizin hükmetmeniz gerekir. Olumsuz düşünceleri hemen fark edin ve onları uzaklaştırın. Vesveseden korunmak için günlük hayatınızda uygulayabileceğiniz basit ama etkili yöntemler şunlardır. dokuz. Günlük rutinler oluşturun. Düzenli bir hayat yaşayın. Sabah erken kalkın, teheccüd namazı kılın, evrat ve ezkarınızı düzenli yapın. Günlük rutininiz sizi disipline eder ve zihninizdeki boşlukları doldurur. Boş zihin, şeytanın oyun alanıdır. on. Spor ve fiziksel aktivite. Spor yapın, yürüyüşe çıkın, fiziksel olarak kendinizi yorun. Yorgun bir beden, vesveseye karşı daha dirençlidir. Hazreti Ömer, çocuklarınıza yüzmeyi, ok atmayı ve ata binmeyi öğretin buyurmuştur. Fiziksel güç, ruhsal güçle birleştiğinde vesveseye karşı mükemmel bir kalkan oluşturur. on bir. Sağlıklı beslenin. Yediğiniz gıdalar ruh halinizi etkiler. Aşırı şeker, kafein ve işlenmiş gıdalardan uzak durun. Peygamberimizin tavsiye ettiği gıdaları tüketin, hurma, zeytin, süt, bal gibi. Sağlıklı beslenme, zihin berraklığı sağlar ve vesveseyi azaltır. on iki. Rahat uyku düzeni. Gece erken yatıp sabah erken kalkın. Uyku düzeniniz bozuksa zihniniz de bulanıklaşır ve vesveseye daha açık hale gelir. Yatmadan önce Ayetel Kürsi, Felak ve Nas surelerini okuyun. Peygamberimiz bu şekilde uyurdu. Sevgili kardeşlerim, unutmayın ki vesvese Allah'ın izniyle aşılmayacak bir engel değildir. Her hastalığın bir ilacı vardır. Vesvese de bir hastalıksa onun ilacı Allah'a yakınlaşmak, ilim öğrenmek ve sabırlı olmaktır.
İmam Şafii Hazretleri şöyle der: İnsan bazen öyle bir noktaya gelir ki kalbinde vesvese kalmaz. Bu Allah'ın o kuluna olan bir lütfudur. Siz de bu lütfa erenlerden olabilirsiniz. Yeter ki mücadelenizi bırakmayın, tedavinize devam edin, Allah'a güvenin. Son olarak şu duayı dilimizden düşürmeyelim. Allahümme inni e'uzu bike min hemezati'ş şeyatin ve e'uzu bike rabbi en yahdurun. Allah'ım, şeytanların vesveselerinden sana sığınırım ve onların bana yaklaşmalarından da sana sığınırım. Allah Teala hepimizi şeytanın şerrinden korusun, kalplerimizi imanla doldursun, zihinlerimizi berrak kılsın. Vesveseyle mücadele eden tüm kardeşlerimize şifa versin. Amin. Selametle Allah'a emanet olun. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere.